İkinci söz Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ın idam edilişlerinin 50. yılı nedeniyle söz isteyen Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'a ait. Buyurun Sayın Başarır.
Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Aslında bu konuşmayı 6 Mayıs'ta yapacaktım. Ama bayram nedeniyle meclis tatil ve bugün yapıyorum. Evet, bugün 3 yiğit adamın idamının üzerinden tam 50 yıl geçti. Alçak bir zihniyet, hain bir hükümle bu yiğitleri idam etti. Deniz, Hüseyin, Yusuf daha 20'li yaşlarda ülkesinin ve dünyanın en temel sorunlarını kendisine dert edinmişlerdi. Bu çocuklar yetenekliydi, zekiydi, yakışıklıydı. Türkiye'nin en iyi okullarında okuyorlardı. Ailelerinin hiçbir şeye ihtiyacı yoktu. Yaşasalardı hepsi zengin birer avukat, birer mühendis olabilirlerdi. Hayatlarını en iyi şekilde sürdürebilirlerdi. Ama emekten, halktan, işçiden, köylüden, haktan, adaletten yana tercihlerini kullandılar. Bir mücadele verdiler. Haklı bir mücadele verdiler. Ve dediler ki yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. Evet, bu üç yiğit sadece Türkiye'nin sorunlarını değil, dünyadaki sorunları da kendine dert ettiler. Filistin'e gittiler. Filistin'de İsrail zulmüne karşı direndiler. Evet, bir dakika deyip de daha sonra İsrail'e yüzünü dönmediler. Çünkü yürekleri vardı, idealleri vardı, inançlıydılar. Değerli arkadaşlar, bir resim göstereceğim bakın. Samsun, 19 Mayıs'ta bir yürüyüş başlattılar. Ne diyor? Tam bağımsız Türkiye için Mustafa Kemal yürüyüşü diyor. Kim yapıyor bunu? Deniz Gezmiş ve arkadaşları yapıyor. Kucaklarında Türk bayrağıyla yapıyor. Evet. Bu arkadaşlar defalarca tutuklandı. Gözaltına alındı. İşkenceye maruz kaldı. Ama hep hep direndiler. Bugün bu üç yiğitin değerli bir avukatını kaybettik. Kendisini Ersan Şenal'ı rahmetle, Allah'tan rahmet diliyorum. Halit Çelenk'i, kendisinin avukatlarını Allah'tan rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum. Değerli arkadaşlar, gerçekten acıyla, üzüntüyle yaşadığımız bir gün. Bakın, o anneyi, o anneleri, üç yiğidin annelerini ağlattık.
Deniz Gezmiş'in annesi Mukaddes öğretmen. Oğlunun idamından 2 gün sonra evine gelir. Gelinine seslenir. Kızım der, git okul müdürüne. Öğrencilerime söylesin. 2 gün gelemeyeceğim okula. İşte biz böyle bir anneyi ağlattık. Ama dün de bir cumhuriyet aydını, dün de bir cumhuriyet kadını Necla Kavala'nın ciğerini yaktık. Evet, bu ülkenin kaderi mi? Cunta, sıkı yönetim mahkemeleri ya da 13 Ağır Ceza Mahkemesi gibi hukuktan uzak, vicdandan uzak, ahlaktan uzak karar veren mahkemeler bu ülkenin kaderi mi merak ediyorum. Bakın değerli arkadaşlar, 50 yıl önce cunta vardı. Bugün daha beter durumdasınız. En azından o mahkemeler bir karar verdiği zaman zikzak yapmıyordu. Lanet diyorduk. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir mahkeme Osman Kavala'ya beraat ettiği dosyadan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veriyor. Tutuklandığı casusluk dosyasından beraat kararı veriyor. Ya junta mahkemeleri, sıkı yönetim mahkemeleri bu kadar ucube bir şekilde karar vermiyordu. Ama şunu o mahkeme bilsin. Ona o talimatı verenler, ona o hükmü yazdıranlar ve kendileri Osman Kavala hakkında karar vermediler. Kendileri ve o hükmü ona verdirenler hakkında bir karar verdiler. Gün gelecek, dünkü karar o beyefendilerin yüzüne okunacak. Söz veriyorum. Gezi. Ben bakıyorum tüm partideki MHP, CHP, HDP o gün bozkurt işareti yapan, zafer işareti yapan milyonlarca çocuk sokaktaydı. Çünkü Gezi bir onur hareketiydi. Bakın, Gezi bir şerefli çocukların hareketiydi. Bu çocuklara bugün terörist diyemezsiniz. Gezi Deniz demektir, Yusuf demektir, Hüseyin demektir. Gezi zulme karşı tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti demektir. Gezi yiğitliktir. Hadi oradan onu kimin yaptırdığını ben biliyorum. Gezi Mustafa Kemal'e iki ayyaş diyen zihniyetin yüzüne tükürmektir, yüzüne. O yüzden ben o çocukların bir kez daha önünde saygı şahsımla ilgili bir milletvekili olarak.
Açıkça bir terör övdüğümü söyledi. Ben bunu cevap vermek isterim.
Buyurun.
Şimdi milletvekili olmadan önce ben bir insanım. Adım Mahir, kardeşimin adı Taylan, kızımın adı Deniz. Ben bunda gurur duyuyorum. Ben bu insanları seviyorum. Ben bu insanlarla büyüdüm. Benim babam da Deniz Gezmiş asıldığında onunla cezaevinde arkadaştı. Babamla da onur duyuyorum. Bunu söyleyeyim bir. İki, bakın her asılan terörist dersek Erdal Eren, Mustafa Pehlivanoğlu diyebilir miyiz? Üzülmediniz mi Sayın Başkan? 80'de asılan Mustafa Pehlivanoğlu'na üzülmediniz mi? Sizin arkadaşınızdı. Ben onu da yanlış buluyorum. Ben Erdal Eren'i de yanlış buluyorum. Ben Adnan Menderes'i de yanlış buluyorum. Ben Deniz Gezmiş'i de yanlış buluyorum. Çünkü gencecik çocuklar. Sayın Başkanımın dediği gibi karıncayı incitmemişler. İki, Filistin'de ne eğitimi aldılar? Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz? O gün Filistin halkında yardım eden dünyanın birçok yerinden gelen devrimciler vardı. Onlar da bunlardan bir tanesiydi. Yanlış mı yaptı? Yanlış mı yaptı diyorsunuz? Siz yanlış yaptı diyorsanız ben size hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama kim ne oy verdiyse kendini bağlar. Yanlış, Sayın Başkan da söyledi. Ben bu insanlara inancına, devrime olan inancına, eşitliğe olan inancına, köylüye, millete olan inancına gönül verdim. Ve burada da konuşma ihtiyacında bulundum. Ve 80'de de, 60'ta da, 70'te de ve bugün de, dün de bir idam cezası verildi aslında. Yani idam cezası olsa Osman Kavala'yı asacaksınız, asacaksınız. Zihniyetiniz bu. Bunu Sayın Başkanım, Osman Kavala olabilir, başka birisi olabilir, başka bir yurttaşımız olabilir. Ya da herhangi bir ilimizdeki, ilçemizdeki Ülkü Ocakları başkanı olabilir. Eğer birisine haksızlık, hukuksuzluk yapılıyorsa, yanlış işler yapılıyorsa, bir partinin aday adayı olan bir hakim o kişi hakkında karar veriyorsa ben onun karşısındayım. Ben niye Kavalacı olayım, niye şuncu olayım? Ben hukukçuyum, adaletçiyim.